Tanpınar'ı andıktan sonra sevgili konuklarımız, şairlerimizi tanıtmak istiyorum ben. Cihan Eroğlu'yla başlayalım isterseniz. bin dokuz yüz altmış bir Kırşehir Çiçekdağı Demirli Köyü'nde dünyaya gel- gelen şair, Gazi Üniversitesi Mesleki Eğitim Fakültesi Ticaret Turizm Bölümünden mezun oldu. Şair, e, şiir hayatına lise yıllarında başlayan Cihan Eroglu'nun şiirleri Töre, İlk Yaz, Sincan Postası, İzlenim gibi dergilerde yayınlandı. Ankara Gençlik Parkı Kemal Sunal sahnesindeki Başkent Şiir Akşamları organizasyonunda <coughs> görev aldı. Görev yaptığı Aydınlık Evler Ticaret Lisesi'nde ayda bir gün olmak üzere şiir akşamları düzenledi. Cemal Safi grubu şiir, şairlerindendir ve şair Cihan Eroglu'nun bir de Hicaz makamında Suyu Yokuşa Sürme adlı bestelenmiş şiiri vardır. Doğru mu efendim? Doğru, evet.
Doğrudur efendim.
Şimdi
Hocam e, istersen e, sevgili Mehmet dostumuzu tanımadan önce hemen burada bir şiir, şiir alalım.
evet. Evet, Cihan Hocam'dan bir şiir alalım.
Çünkü sizi en iyi şiirlerinizle tanıyacağız.
Evet.
Lütfederseniz.
Teşekkür ederim.
Şairin kimliği.
Evet.
Bir haşmetli bakış, bir edalı söz. Kalbime üssünü kurar gözlerin. Sessiz kurşun gibi iki ahu göz. Kuşatır gönlümü, sarar gözlerin. Kaf Dağı deyip de uzağa salar. Selam vermez, gözlerimi kan bular. Neyleyim, sonunda boz toprak dolar. O zaman, o zaman ne işe yarar gözlerim? Geçen günler boğar bir ağıt gibi, bekletti yıllarca bir vaat gibi, zamanı yanıltan bir saat gibi, kalbimi azaba kurar gözlerin. Gözlerin gözümde, yüreğim yaslı, gözlerim don çalmış yıllardır paslı, felekten bir peşrev bu gönül faslı, fazlası ömrüme zarar gözlerin. Rengini devşirir derin yosunda, oynaşır aksiyle gözlerin suda. Geceler boyunca bekler pusuda, dalgın bir anında tarar gözlerin. Kimsesiz kralım, sensin başa taç. Umut yağmurumsun, toprağım kıraç. İnce belin, kiraz dudak, alev saç. Ruhumda son celse karar gözlerin. Ruhumda son celse karar gözlerin.
Ağzınıza sağlık Cihan Hocam.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Kalem kırmadın hocam bu defa.
<laughs> Bu sefer kırmayalım.
Gerçi idam, ce- idam cezası kaldırıldı. Ee, ağırlaştırılmış müebbet.
Kaldırıldığı için, ağırlaştırılmış müebbet olduğu için kalem kırmadık.
Hocamdan alışmıştık ama.
Evet.